Ver sise şeyi. Hava saldırısını çok iyi. Aa, onlar da buraya verdi. Onlar da o da buraya verdi.
Oğlum yok böyle bir şey ya.
Aşağı koş, aşağı koş, aşağı koş.
<laughs> Kanka yok böyle bir şey ya. Vallahi yok.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Aa, adamlar var, adamlar var. Soldalar. Burada bir adam var. Kanka ölme, ölme.
Dur geliyorum. Nerede adam? Çekil sen, çekil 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 oradan, çık odadan.
Tamam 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 atma atma. Alında elinde M dört mü var, ne var? M dört var ya. Var ya, mermisini koyana kadar kaç tane yumruk attım biliyor musun? A K M var burada, A K var. Yukarıda adam var. Acayip bastılar buraya da can yok.
Tamam, biri daha gitti. Çok güzel.
Ben bir buldum can. Kim bu lan?
Gold kanka büyük ihtimal. Boş ver. Aa bak adam gidiyor.
Allah, yanlış yap.
Kanka şu adamın
Birini bayılttık. Kanka biri geliyor buraya. Lan senin etrafına geldi. Kanka senin senin orada.
atladı ya. Böyle bir ötleklik yok yemin ediyorum ya.
Aha.
Nerede adam?
Bak gidiyor bak.
Info.
Kanka üç yüz otuz beş yönünde kayboldu şu an.
Adamın var ya, canı olmaması lazım. Nasıl vuruyor beni anlamadım.
Nerede o adam? Aha gördüm. Bayılttım.
Kanka bayıldı o.
Kanka şeyin orada. Merdivene çıkacak adam. Onun arkasına dikkat et.
Öldü.
Adamsın.
Öldüler gel. Şaşırttırdım biraz onları. Bu şaşırtma taktiğini çok seviyorum. A K M var birinde. Şuna da sen bak istiyorsan. Kanka dört x falan var. Thompson var. dört x'in birini attım yere. Yerde dursun.
Kanka pardon yanlış tam yanlış pardon.
Oh kanka kanka.
Kanka T P geldi de ben Thompson istemiyorum ya. Bot mu o ya?
Bot değil de kilimi çaldı şerefsiz.
Aa şuradan bir adam geliyor. Nasıl ya?
Bu bot değil herhalde. Lan sen bayıldın mı?
Yok kanka.
Açtılar. Almıyorlar değil mi?
Harbi mi diyorsun?
Açıldı da yani almadılar değil mi?
Ha, almadılar kanka da. Alsalar ışık söner yani.
Yani açıldı. Onu demek istedim.
Ya sandık aç- bak şeydeki gitti. Oraya da altı yüz metre şu an.
Şu an orada araba var.
Elimde R P G.
Araba var, gördün mü? Orada bir çatışma da var zaten kanka.
Yok kanka göremiyorum.
Bak bak bak. Aha aşağıda adamlar. Aşağıda mı? Kanka. Çok kötü pozisyondayız ama. Yeme, yeme, yemedik yemedik. Çok güzel. Şimdi üç, iki, bir atla. Tamamdır. Güzel. Güzel pozisyonda indik. Aman diyeyim, dikkat et.
Kanka adamları buradan görebiliyorum var ya, adam kırmızı evin orada.
Ben de bunda dört x yok mu abi?
Oo adamlar çok açıkta.
Adamlar indir ya, indir ya.
Dur abi indirecektim de var ya, dur dur. R P G mermisini bakayım kanka, hepsi ortada. Oo beni gördü. Oo kanka bir baygın.
Güzel. İçeriği bombala, içeri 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 içeri.
Sen
Oh oh. Bota ölüyordum anasını satayım. Alan geldi alan.
Oo, M üç buldum.
Kanka şu sisli böl- bölgeyi bombalasana. Dört kişiler, dört kişiler.
Lan.
Önümdeler hepsi.
Kanka şu an bana var ya sol da atıyor. Oo kanka sol geldi. Kenan.
Kanka dikkat dikkat. Var, onu sana atacağım şimdi.
Bende de bir enerji var, onu basacağım.
Al. Oo, adam karşıda.
Kanka gel gel.
Bayıldı.
Kanka hemen bir M üçle atayım oraya. Hangi ev? Kırmızı ev mi?
Kanka kırmızı tam karşımdaki ev.
Ne taraf, sol sağ?
Ee, tam sağımdaki sağımdaki.
Hayır hayır, sağ cam mı sol cam mı?
Sağ yukarı cam.
Ha gördüm aşağıda. Oğlum gitmem lazım, nasıl ya? Can az. Aa adam sağda.
Gel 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 gel. Hepsi gitti, hepsi gitti, gel. Gel buraya, loot loot loot, hemen loot.
Adam.
Biri geliyor, biri geliyor.
Bir adam daha var. Bir adam daha var. Kanka bir adam daha var. Canım yok zaten. Hiç bakamayacağım şu an.
Yukarı çık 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 çık. Ben atlıyorum.
Kanka A K'yi alım, yakın mesafe.
Kanka adam bir yerden sıktı bana da. Ben tam görünmedim.
Kanka adam şu aşağıda dur. Şu dört x'i bir bırak ya. Tamam kanka gitti.
İndirdin mi?
İndirdim gel.
Tamam.
Bir kit bas ya, bu nedir ya? Şu canımızın haline bak. Neyse Allah'tan alandayız ha, ben sana söyleyeyim.
Vallahi Allah'tan alandayız.
Uf.
Şerefsizim, ben böyle bir heyecan daha görmedim. Kanka burada biraz duralım, yeni alanım.
Aa helikopter havalandı, helikopter havalandı, vur. Vur kanka helikopteri.
Gitti o.
Yedi kanka bir tane.
Gitti o, gitti.
Tamam bundan sonra gitti. Bundan sonra gitti zaten.
Bayıldı ama.
Kanka imkanı yok, kurtulamaz.
Yok kanka bilmiyorum da.
Süperstar.
Şey yapayım mı?
Adam gördüm karşıda. Adam karşıda kanka. Aha.
Oğlum yüzüyor.
Size bir artı. Kanka bir baygın.
Ver oraya. Ver oraya kanka. Yok orada değil, şurada.
Nerede kanka?
Şu ağaçta. Bak şurada şimdi. Öldü. Bir kişi kaldı.
Kanka hangi tuşa basacağız la bu?
Bak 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 sis sis.
Oğlum süper.
Sisi bomba ver sise. Ver sise şeyi. Hava saldırısını çok iyi. Aa onlar da buraya verdi. Onlar da o da buraya verdi.
Oğlum yok böyle bir şey ya.
Aşağı koş, aşağı koş, aşağı koş.
<laughs> Kanka yok böyle bir şey ya. Vallahi yok.
Bura alan, bura alan, burada kal. O yukarı koştu tahminimce. Ama alan burası. Hangi ağaç? Tamam. Emin misin?
Ya o ağaçta ya o ağaçta ya da dur şu ağaçta.
Kanka.
Kanka nerede adam?
Beni bayılttı. Yerde yatıyor. Yerde yatıyor. Benim dibimi bombala. Beni bombala. Adamsın. Adamsın. Yerde yatıyor şerefsiz ya.
Müthiş bin. yedi kill. Sende? Vay kardeşim.
Abi yedi. yedi de bende var da.
Müthiş.
Ben böyle bir maç hatırlamıyorum. Şuna bak, ben ölmemiş miyim lan? Ben
Ben sana söyleyeyim mi? Bak abi başlık bile ya, şu an videoyu kapatmadık değil mi?
kapatmadık kanka. Evet arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayalım. Like atalım.
Kanalımıza abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Kenan.